Arkadaşlar selam. A Y T iki bin yirmi beşte çıkmış bir daire sorusu var karşımızda. Şekilde C noktası A B doğru parçasının D noktası A B çaplı yarım çemberin üzerinde olup B A D açısı on sekiz derecedir diyor. Şekilde sarıya boyalı bölgenin alanı maviye boyalı bölgenin alanının dört katına eşit olduğuna göre A C uzunluğunun B C uzunluğuna oranını sormuş. Bakın şuradaki A C'nin B C'ye oranını sormuş. Hemen çemberin merkezini bir belirleyelim bakın burada. Şimdi merkezi belirledikten sonra D noktasına birleştirdik mi? Tabii ki bu da yarıçap demektir. Yani burası R ise burası da tabii ki R kadar olmak zorunda arkadaşlar, yarıçap olduğu için. Dolayısıyla burada bir ikizkenar üçgen oluşur. Şurası on sekiz derecelik açı yapar. E iki iç bir dış kuralıyla da burayı otuz altı derece bulursunuz. Şimdi otuz altı derecenin baktığı daire diliminin tamamı değil mavi. Bir kısım açıkta kalmış. Ancak şu aralarındaki dört kat ilişkisinde yazmak lazım. Yani netice itibariyle onu da boşuna verecek hali yok. Burası S ise şu arkadaş dört S olmak zorunda. Bu bilgi soruda verilmiş bana. Ancak şu beyaz kısmı bilmiyorum. O beyaz kısmı da mesela A diyeyim geçici olarak arkadaşlar. Şimdi burası otuz altı derece ise dikkat ediniz şurası da tabii ki yüz seksene tamamladığınızda yüz kırk dört derece yapar. Ben şimdi şöyle küçük bir ispat yapayım size. Buradaki beyaz bölümü de B alanı olarak kabul edeyim. Ve şöyle bakın olaya bir de. Buradaki otuz altı derecelik daire diliminin karşısında A artı S var. yüz kırk dört derecelik daire diliminin karşısında B artı dört S var. Ve bunlar yani açılar arasındaki oran dilimler arasındaki olandır, orandır. Yani otuz altıyı yüz kırk dörde bölersem ki sadeleşir bir bölü dört gelir. Bu oran aslında A artı S bölü B artı dört S'dir. İçler dışlar yaparsanız bakın dört A artı dört S eşittir B artı dört S geleceğinden dört A eşit B bulursunuz ki bu da demektir ki şunun yerine ne yazabiliyorum? dört A yazabiliyorum. Şimdi soru bitti. Neden bitti? Şöyle anlatmaya çalışayım. Bakın şuradaki beyaz üçgene odaklanalım. Biraz daha kalınlaştıralım onu. Şuradaki e, içi beyaz olan üçgene odaklanalım arkadaşlar. Şimdi burada D köşesi, D köşesi ve benim burada çizdiğim yardımcı doğru sayesinde D köşesinden yani D o doğru parçasından iki tane üçgene ayırmışız bunu. Ve üçgenlerden birinin alanı A, diğeri dört A. Bu üçgenler ortak yükseklik kullanıyor. Ortak yükseklik kullandığı için de alanları arasındaki oran buradaki tabanlar arasındaki orandır. Yani burası K kadarsa arkadaşlar burası dört K kadar demeye çalışıyorum. E dört K benim yarıçapım olduğuna göre burası da yarıçap, O B de yarıçap. Buraya üç K kalır ve soru biter. Neden? Ne istemişti soru benden? Bakınız aşağıya. A C. E, A C dediği beş K arkadaşlar.
Bölü B C, o da üç K. K'ları sadeleştirdim. Doğru cevabım beş bölü üç, yani Bursa seçeneği.